Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte şöyle bir şey yapacağız. Biliyorsunuz günümüzde e-ticaret çok revaçta olduğu için insanlar ürünlerinin beyaz arka fonda fotoğraflarına ihtiyaç duyuyorlar. Biz de bugün Trendyol, Hepsiburada, Amazon veya web siteniz için ürünlerinizi beyaz arka fonda nasıl çekebileceğinizi göstermeye çalışacağım size. Ve bu konuyu iki bölümde ele alacağız. Bu videoda size çekim aşamalarından bahsedeceğim. Bir beyaz fonda ürün çekimi nasıl olur? Işıkta nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Ürünü hangi pozlarda, hangi karelerde çekmemiz gerekiyor? Bunlardan bahsedeceğim. İkinci videoda bu çektiğimiz fotoğrafı Photoshop'ta ne gibi işlemler yapıyorum? Nasıl dekupe ediyorum? Nasıl retouchlar yapıyorum? Bunlardan bahsedeceğim size. Bu videoda sadece çekim aşamalarından bahsedeceğim. Özellikle çoğu fotoğrafta ben görüyorum ki ürünü beyaz bir zeminin üstüne koyup direkt fotoğrafını çekiyorlar. Halbuki satışları arttırmak için ürünü mümkün olduğunca göze çarpacak kareler çekmek lazım. Bunu da size bahsedeceğim. Bir ürünü mümkün olduğunca en azından bir karesinde varsa bütün özelliklerini bir karede gösterecek fotoğraf çekmeye çalışmamız gerekiyor. Bunu nasıl yapabiliriz ondan da bahsedeceğim biraz sonra size. Hadi gelin şimdi hızlıca setup'ımızı kuralım ve ondan sonra size bu detaylardan bahsedeyim. Videoya geçmeden önce bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa ve devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Ve videonun sonunda ise fikirleriniz varsa ya da değerlendirmeleriniz varsa yorumlarda bana belirtmeyi unutmayın. Hadi şimdi intro gelsin. Evet arkadaşlar, ışık setup'ımızın kurulumunu tamam. Kısaca bunlardan bahsedeyim size. Burada bir tane tepe flaşımız var. Bunu ana ışık kaynağı olarak kullanacağız. Önünde tabii ki difüzörümüz var. Işığımızı yumuşatmamız gerekiyor. Buradan gelen ışık ütümüzün komple yan tarafını aydınlatmamızı sağlayacak bizim. Bu şekilde ürünümüzü astım.
Niye astım? Çünkü ürünümüzün hem burada bir tabanı var hem yan tarafları olduğu için bu ürünün fotoğrafını daha aşağıdan bir açıyla çekip hem alt tabanını hem yan taraflarını göstermeye çalışacağım. O yüzden böyle yükseğe astık. Hızlı bir şekilde çekeceğiz bunu ve alttan bir açıyla çekeceğiz. Buradaki ışığımız difüzörden yumuşak bir şekilde geçip ve daha büyük bir ışık kaynağı oluşturarak ürünümüzün komple yan tarafını aydınlatmış olacak. Bir tane de tam arkamda duruyor şu an. Bir ışığımız daha var. Önüne snoot taktım. Bu snoot e, ne işe yarıyor? Işığı direkt lokal olarak gönderiyor. O da bizim alt açıdan çekeceğimiz için ürünümüzü tabanımızı aydınlatmaya yarayacak. Ve iki ışıkla böyle bir setup oluşturdum. Şimdi gelin bir çekime başlayalım. İlk karemiz bu olacak. Size biraz önce de bahsettim. Ürünün bütün detaylarını, yani gösterebildiğimiz kadar olan detaylarını tek bir karede çekmemiz daha iyi oluyor. Bunu ürünümüzü listelerken ilk fotoğraf olarak kullanıyor genelde satıcılar. Ve ilk fotoğrafta son alıcının dikkatini çekmeye çalışıyorlar. Mümkün olduğunca e, özelliklerini tek bir karede anlatan görsel görüldüğünde alıcı da bunu dikkatini çekip ürün içeriğine giriyor. O yüzden mümkün olduğunca biz bu karede alttan bir açı kullanarak hem tabanını hem yan taraflarını göstereceğiz. Diğer açılarda da detay fotoğrafları çekeceğiz. Şimdi ilk açıyla başlayalım. Evet arkadaşlar, çekime geldik. Kamera ayarlarımızdan bahsetmek gerekirse enstantanemiz bir bölü yüz yirmi beş, diyaframımız sekiz, I S O'muz ise her zamanki gibi yüzde. F sekiz seçtim çünkü yine bir ürün fotoğrafı çekiyoruz ve net alan derinliği geniş olması gereken bir fotoğraf olacak. O yüzden ve biraz önce bahsettiğim gibi aşağıdan yukarıya bir açı çekeceğiz ve elde çekim yapacağız. Enstantanemiz buna uygun. Yani yine elinde tripodu olanlar tripodla çekme, çekebilirler. Daha garanti olur ama ben elde çekim yapacağım. Şimdi ilk açımızı çekelim. Mümkün olduğunca e, hem alt tabanı hem yanları gösterecek bir açı çekmeye çalışıyorum. Her iki tarafta yani hem yan hem taban gözükecek ama hiçbiri birbirinin önüne geçmeyecek bir kare olması gerekiyor. O yüzden en uygun açıyı bulana kadar çekimimi gerçekleştiriyorum.
Tabii bu burada gördüğünüz snoot tabanı çok güzel bir şekilde aydınlatıyor. Bir gradient mi diyorlar bilmiyorum. Koyudan açığa bir renk geçişi oluyor. Ee, buradaki sağdaki ana ışığımız da yine buradan öne doğru koyu bir hal veriyor buraya. Yani burası daha aydınlık. Öne doğru bir koyu geçiş var. Bu da güzel bir etki veriyor fotoğrafa ve ürünü de güzel gösteriyor. Şu çekimi yapalım, sonra detay fotoğraflara geçeceğiz. Evet, ilk karemiz tamam. Şimdi gelin detayları çekelim. Burada farklılık olarak e, buradaki ışığımızı snoot'un yerini değiştirdim. Çünkü üzerinde butonların ve ayarlama tuşlarının olduğu de, kısımlarının detaylarını çekeceğim. Ve snoot altta tabanı aydınlattığı için burası karanlık kalacak. O yüzden snoot'un yerini değiştirerek buraya bir lokal aydınlatma yaptım. Şimdi gelin bu detayları da çekelim. Tabii ürün çekimlerinde dikkat edilmesi gereken bir husus da ürünün mümkün olduğunca temiz olması. Biz Photoshop tarafında bunu yine temizliğini yapacağız ama çekerken ne kadar temiz çekebilirsek o kadar bize Photoshop'ta az iş kalmış olacak. O yüzden çekeceğimiz ürünü mutlaka çekimden önce temizlememiz gerekiyor. Üzerinde herhangi bir leke, herhangi bir toz vesaire kalmaması adına. O yüzden temiz bir çekim için temiz bir hazırlık gerekiyor. Buna da dikkat ederseniz çok daha güzel olacak sizin için ve çok daha Photoshop'a az iş kalmış olacak. Ve son olarak şurada bir ayarlama düğmesi var. Onun da detayını çekmek için bir ufak değişiklik daha yapmam gerekiyor. Onu da yapalım ve onu da çekelim. Hızlıca hemen oraya geçelim.
Evet arkadaşlar, değişikliği yaptık. Yine snoot'umuzu yerini değiştirdik ve şurada gördüğünüz alt tarafında e, döner düğmenin olduğu detayı çekeceğiz. Ve oraya arkadan bir ışık vuracak. Buradaki ışığımızın da yerini değiştirdim. Lokal olarak şurayı aydınlatması için e, bir setup kurdum. Şimdi buranın da detaylarını çekelim ve en son genel olarak neler yaptığımızdan bahsedelim. Hatta biraz daha bu ışığı yükseltmem çok daha iyi olacak. Hemen onu da yükseltelim. Dediğim gibi en iyi yansıtan açıyı bulmaya çalışıyorum. O yüzden birkaç farklı şekilde yerimi değiştirerek fotoğraflar çekiyorum. En son post prodüksiyon aşamasında en iyi kareyi seçip editini ona göre yapacağım. Evet, bu şekilde genel olarak fotoğraflarımız tamam gibi duruyor. Ve işimiz bitti. Evet arkadaşlar, çekimimizi tamamladık. Bu videoda sizlere beyaz fonda ürün fotoğrafının nasıl çekileceğini, nelere dikkat edilebileceğini ya da fotoğraf çekerken ürünün özelliklerini nasıl anlatabileceğimizi göstermeye çalıştım. Bu videolarda size anlattığım şeyler tamamen benim kendi iş hayatımda kullandığım yöntemler. Bu yöntemlerin farklı yöntemleri de olabilir. Herkesin tekniği farklı olabilir. Bunlar tamamen benim şahsi kullandığım yöntemler. Umarım size faydalı olmuştur. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz içerikleri kaçırmamak için kanala abone olabilir, bildirim zilini aktif hale getirebilirsiniz. Eğer düşünceleriniz varsa ya da sorularınız varsa aşağıda yorumlarda bana bunları belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.